İnişimizi yaptık, hadi bakayım. Burada var önüm. Geldin kardeşim. Gelemedin. Ben geldim. HS'yi koydum ilk de. Senin finishini alalım çünkü senin silahın var. Silahını alalım. Önümde duydum çocuğu. Şöyle bir molly gelir mi sana? Şöyle bir molly gelir ya. Galiba o yanlış yer atmış olabilir mi ihtimalim? Çünkü o burada. Aga be, aga be. Önümde bir yerde bir çocuk daha var. Emin değilim de şurada galiba ya. Ah lan. Onunu avradını. Kaç takla attık lan öyle? Aha. Arabaya geldi. Hadi lan. Yanıma atıyor lan sürekli. Aga adam güzel indi. Güzel geliyor. Tek miydi o, iki miydi? Birazcık kötü gitmiş olabilir ya. Bence iyi. Ah lan kanka. Kime sıktı o? Birine sıktı. Chatbot kime sıktı derken? Lan yeter. Tamam. İyi iyi, güzel güzel. 48 kişi var, 7 leş aldık. Atlet bence. Gayet güzel. Araba. Hocam kaç kişisiniz? Tek kişisen durarım da. Agam dur, sakin ol. Bomba gelecek. Gelmedi. Niye tek yemiyorsun lan AVM'ye? No scope attıydım chat, gördünüz mü?
Hadi la öl artık. Gitmiyor ki mermi. Aga çok sekiyor bu ya. Son şans chat. Olmadı. Olmadı, daha da denemem ona. Hayda arkaya verdi alanı. İn lan hadi. Oğlum inşallah o değildir artık bu. İner inşallah bu da. Şöyle bir vuralım seni. Beni alsın, beni götürsün şu ya. Beni götür, beni götür. Dön bakayım. Dön dön dön. Dönsün bakayım, beni götürsün ya. Hadi geldin üstüme. Geldin üstüme gel. Hadi. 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 Hadi yaptın onu hadi. Aferin oğlum. Helal lan. Bom.
Geliyor mu?
Ha, alo geliyor ses. Benim geliyor mu? Türkmüş lan.
Nereye bırakayım kral?
Fury evine bıraksana beni reis ya.
Bırakayım.
Eyvallah canım.
Arkadaşını mı kaldıracaksın?
Yo yo arkadaş kaldırın. Ben tekim ya. One Man Squad girdim de öyle bir oynuyorduk. Sen denk geldiniz.
Hı, tamam gel bırakayım.
Olur olur. Arkadaşların var mı senin de?
Ya, yok tek girdim de.
Ha, sen sabahtan beri kendin geziyorsun herhalde burada.
Öyle geziyorum.
Ha iyi iyi.
Kişi vardı o da evet.
Okey.
Evet, balkona kadar bırakayım hatta.
Eyvallah, teşekkür ederim. Borcumuz nedir reis? İstersen sana şöyle bir şey, kit mit bir şey vereyim ben sana. Gel in in.
Boş.
Gel vereyim.
Gönlünden ne koparsa.
Gönlümden ne koparsa. Şöyle bir bundan bırakayım ben sana. Şu gereksizmiş, bunu attım.
Nerede şurada şey varmış.
<laughs> 3x attım bir de istiyorsan. Eyvallah.
Bakayım var mı? Yok o bende var.
Heh, tamam o zaman. Varsa istedi.
Şurada içeceği alsam yeter.
İçecek mi istiyorsun? İçecek de verebilirim. Sana da içecek attım.
Hadi görüşürüz.
6x var bak burada, gel al. 6x falan var istiyorsan. Şurada bak.
Ha, çok güzel olur.
Adam geldi lan.
Nick'inle belki maç sonunda kalırız.
Güzel olur aynen.
Hadi ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz. Belki maç sonunda da görüşürüz.
<laughs> Tamam tamam olur, hadi görüşürüz. Bak hala bir yerlerde çatışıyorlar. Ananı. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Tamam sen bas bakayım canım, ben de basayım şurada. Ben şunu basmak istiyorum. Hayda, onu mu vurdular lan? Chat benim sağım var.
Bakma bana. Hayır ya, nasıl? Onda da AVM var lan chat. Aga bir dur, bir sakin olalım mı? Sen de şimdi AVM olduğunca ben birazcık irktim şu an. İrkildim. İrktim ne? Aga neredesin tam? Reis ben seni göremiyorum derken o adam değil herhalde, değil mi lan? Chat aç almaya çalışıyorum buna da yok. Bunun küçük dinozorlar var ya burada. Aha gördüm çocuğu. İndin mi ona? Eyvah. Eyvah, o vurdu. Aynen anasını satayım. Altta kalmış ya. Bomba geldi. Bum. Bum bum. Hadi canım ya. Oha ama. Yat lan aşağı. Araba geldi. Motor geldi. Adam evde demiş. Hangi evdeydi? Aha ileride. İleride ses var. AVM gibi bir şey sıktı çocuk. Aynen. Fury'de falan ha bu. Bir dakika bakayım. Yo burada lan. Merhabalar. Agam merhabalar. Merhabalar merhabalar. Şu an tek yiyebilirim. Bir tık korkum var tabi. Bir AVM falan body bir de vursa ölürüm. Hadi bakayım ya, geldi bin win. Agam merhabalar. Nasıl body? Hocam nasıl body gidiyor sürekli ya? Tamam bu benim sıkıntım. Tamam okey. Buna okeyim. Burada bir sismis muhabbeti var. Dur bakayım. Seni öldür vuralım.
Tamam, bunlar alana girecek chat. Ben gayet rahatım. En az 2 biliyorum ben orada. Sağım solum varsa sıkıntı. Aşağıdan aşağıdan sıkarlarsa çok büyük sıkıntı hem de. Oo reise bak ya. Ne kadar keyiflisin sen orada ya öyle. Finish demeyeceğim chat. Bekliyorum. Bekliyorum, arkadaşı bir yerden gelecek onu tutmaya. Bilerek finish dedim. Ona sıkarlar şimdi. Bizim güzel kilimizi alırlar. Ulan vurmuş ya. Vurdu, ben de onu vurdum ya. Chat son bir. Aga ses falan da yok ha. Ananı. Oldu mu şimdi? Ne güzel geziniyorduk. Neredesin şimdi sen? Güzeldi. Güzeldi ama YouTube'luk muydu bilmiyorum. YouTube'a attıysam arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Video içinde de hiç like istememiştim. İnşallah like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.